Evet, bu hafta Türkiye Sigorta Birliği'nin hazırlattığı bir etki analizi raporunu karşınıza getireceğiz dedik. Hatta şu saatlerde toplantısı yapılıyor ve önümüzdeki dönemlere dair baz senaryoları eşliğinde Türkiye büyümesinin nereye geleceği, sigorta penetrasyon oranın ne olabileceğine dair stratejiler oluşturuluyor. Aslında son dönemde bu tarz strateji raporları, bu tarz etki analizleri daha sık yapılmalı belki de, çünkü ekonomideki belirsizlikler altında öngörebilmek için sektörü baz senaryolarla beraber hangi sektör ne kadar büyür bu tahlil edilmeye çalışılıyor. Birazdan onun detaylarını aktaracağız ama oraya gelmeden önce genel bir toparlama yapalım. Yurt içi sigorta gündeminde geçtiğimiz hafta biz neleri konuştuk? Sigorta Düzenleme Denetleme Kurulu Başkanı Eroğlu'nun açıklamaları var. Asgari ücrette beklentilerimizin dışında bir artış olursa fiyatlarda da bir uyarlama gündeme gelecek demişler. Devam edelim. SBM'nin zorunlu trafik sigortası tekliflerinin kurumunun web sitesinden alınabileceği konusunda paylaşımlarda bulundu. Artık internet sitesinden bunlar alınabilecek deniliyor. Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Sektöre dair, özellikle yatırım fonlarına, emeklilik fonlarına dair yatırım fonları ve emeklilik fonları 1 trilyon TL büyüklüğünü aştı dedi Hazine ve Maliye Bakanı Nebati. Ve son olarak Emeklilik Gözetim Merkezi yine BES rakamlarını paylaştı geçen hafta. Katılımcı sayısı geçtiğimiz hafta itibariyle gelen rakamlarla 7 milyon 809 bin oldu ve BES'teki toplam bireysel emeklilik sistemindeki fon büyüklüğünün de 379 milyar TL olduğunu Emeklilik Gözetim Merkezi verilerinden takip ettik. Yurt içinde genel hatlarıyla bu başlıkları konuştuk ama gelelim buradan TSB'nin etki analizine. Şimdi öncelikle Türkiye Sigorta'nın, özellikle Türkiye'de sigorta sektörünün önümüzdeki dönemdeki büyüme senaryolarının hesaplanabilir genel denge modeli yaklaşımı baz alınmış bu etki analizinde. Ve bu etki analizi özellikle literatürde direkt etki ve endirekt etki, yani doğrudan etkisi ve dolaylı etkisi diye Türkçe'ye çevirebiliriz, daha net anlatabiliriz belki, ikiye ayrılarak inceleniyor. Şimdi sonuçlara bakıldığında model Türkiye ekonomisi ve merkezi bütçenin 2021 vergi hedefleri baz alınarak kalibre edildiğinde potansiyel senaryo ve pozitif ayrışma senaryosu altında iki tane senaryo inceleniyor. İlk senaryo ile başlayalım. Potansiyel senaryoda mesela toplamda Türkiye gayri safi yurt içi hasılasının sadece direkt etki kanalı, yani doğrudan etki kanalı alındığında 74,6 milyar TL'lik bir artış olması beklenmekte. Bu da GSY'nin, yani büyümenin %1,32'lik oranına tekabül ediyor. Direkt etki rakamlarının simülasyon sonuçlarından elde edilen endirekt, yani dolaylı büyüme etkisi rakamları eklenildiğinde de toplam etki sonuçlarında Türkiye büyümesinin 197,8 milyar TL artması bekleniyor. Bu da Türkiye büyümesinin %3,5'luk bir büyüme oranına tekabül ediyor. Şimdi potansiyel senaryoda penetrasyon oranının %2,2'den 3.2 seviyesine gelmesi gibi bir beklenti var. Ve bu beklentide aslında sigortacılık sektöründeki bu penetrasyon oranı potansiyel senaryoda 2.2'den 3.2'ye gelirse sektör %46'lık bir büyüme gerçekleştirecek. Hemen rakamlara bakalım, bu 3.2 seviyesine yükselmesinin simülasyonunun detaylarında neler var diye. Şimdi gelir vergisi değişimi 2.4 milyar TL olarak hesaplanmış. Bu da yaklaşık %1.23'lük bir değişime işaret ediyor. Kurumlar vergisi 1.4 milyar TL hesaplanıyor. %1.40'lık bir artışa işaret ediyor. KDV 3.9 milyar TL'lik %1.47'lik bir artış. Yine özel tüketim vergisi ÖTV'nin 2.3 milyar TL artması, %1.11'lik değişim. Banka ve sigorta muamele vergisinin 338 milyon TL artması, %1.20'lik bir değişim. Diğer vergiler 1.7 milyar TL ve buradaki değişim diğer vergilerde %1.5 ve toplamda da 12.2 milyar TL'lik bir artışla 1.33'lük bir değişimden bahsediliyor. Bu sigorta sektöründeki penetrasyon oranının 2.2'den 3.2 seviyesine yükselmesi durumu ve sektörün büyümesini de hatırlatalım. Bu simülasyonda %46'lık bir sektör büyümesi bekleniyor. Devam edelim. Pozitif ayrışma senaryosu. Orada da Türkiye'de sigortacılık sektörünün TSB'nin de Türkiye Sigorta Birliği'nde hazırladığı verilerle penetrasyon oranının %2.2'den 4.5'e çıkması durumu baz alınmış. Bu tabloda da sigortacılık sektörünün %104 büyümesi bekleniyor. Hemen bakalım 4.5'a çıktığında detaylarda neler var? Gelir vergisinin 4.8 milyar olması, kurumlar vergisinin 2.9 milyar olması, KDV'nin 7.9 milyar TL olması, ÖTV'nin 4.5 milyar TL olması ve bu saydığımız kalemlerde de kabaca %2,5 ile 3 arasında değişen aslında artışlar olduğunu bize gösteriyor. Banka ve sigorta muamele vergisi bu senaryoda simülasyonda 650 milyon TL ve %2.31 artmış. Diğer vergiler 3.4 milyar ki diğer vergilerde kalem artışı da çok yüksek. Değişim %3.4. Toplamda da 23.9 milyar TL'lik değişimle %2.65 artış bekleniyor. Bu da aslında pozitif ayrışma senaryosu ve bu gerçekleşirse Türkiye sigorta sektöründe %104'lük bir büyüme beklentisi var. Etki analizinin detayları şu an aslında bugün de toplantıda konuşuluyor. Biz de gün içerisinde raporun detaylarını size aktaracağız grafiklerle beraber diyelim ve geçelim buradan son olarak yurt dışı sigorta gündemine bu bölümü kapatmadan önce bakalım orada neler konuşulmuş. İlk başta sanat sigortası primleri. Özellikle tüm dünyada sanat sigortası primlerindeki yükselişin enflasyonu da geçtiği, yani reel olarak arttığına dair raporlar artmaya başladı. Swiss Re'den bir yine başlık var. Küresel siber sigorta primlerine dair siber sigorta primlerinin 2025 yılına kadar 23 milyar dolara ulaşacağı tahmin ediliyor. Ve son notumuzda Birleşik Arap Emirlikleri'nin 31 Mart 2023'e kadar tüm emirliklerde sağlık sigortasının zorunlu olacağını Duyurması bu oldukça önemli. Özellikle bölge için sağlık sigortasının, özel sağlık sigortasının zorunlu olması, sağlık hakkına ulaşan vatandaşların tabana yayılması anlamında çok önemli. Sektörün derinleşmesi anlamında çok önemli ve penetrasyon oranını artıracağı düşünülüyor özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Bunun da primlere pozitif yansıması olabilir diyor sektör temsilcileri. Bunu da aktarmış olalım ve sigorta gündemini kapatıp buradan gidelim araştırma masasına Çağlar Kuzlukluoğlu'na.